Evet, merhabalar. Ev Gezelim YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün çok güzel bir villa gezeceğiz sizlerle beraber. Geçen hafta bahsetmiş olduğumuz içi ham halinde olan, sizlerin isteğinize göre yaptıracağınız olan villa. Ama tabii size yine bir tane örnek göstereceğiz. İçi yapılı şekilde. Eğer bu şekilde de isterseniz yapımcı firma sizlere bu şekilde de diğer villaları yapıp teslim edebiliyor. Başlamadan önce ben size yine her zamanki gibi kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram sayfamıza da takip etmeyi unutmayın diyorum. Çünkü orada da kısa kısa tanıtımlarımız geçiyor.
Laying in your bed, fighting ghosts in my head. Wish that I could let you go. Remember all we had. How could we get this bad? Where did we lose our glow? You live, you learn. When your heart is set to burn, fading away until the light will return.
Konya'nın Meram ilçesindeyiz. Burası Yorgancı Mahallesi, Yorgancı Caddesi üzerinde yine Meram'ın en yeşil bölgelerinden bir tanesindeyiz. Bu villayı geçen hafta bahsetmiştik.
Evet.
Şimdi burayı dolaşacağız. Kübra'nın da bahsettiği gibi iki tanesi şu an sıvı halinde, yani içi sıvı halinde gösterebiliriz. İşte yer döşemesini ben şöyle kısaca göstereyim.
Evet.
Gezeceğimiz villa Kübra'nın arka tarafında. Şu iki villa satılık. Bunlar yine ikiz villa şeklinde. İçerisini istediğiniz gibi yaptırabilirsiniz. Mutfak da yok. Yer döşemeleri de yok. Burayı gönlünüze göre yaptırabilirsiniz. Şimdi içeriye girmeden önce dış cephesine de bakalım.
Yani bir villada ahşap, siyah ve doğal taş uygulaması burada da var şu şekilde. Doğal aydınlatma için yerde kullanılan bir camımız mevcut zaten. Şu şekilde.
Ya böyle direkt yeşile doğru bahçenin açılması, yani bu çok güzel.
Çok geniş bir bahçesi var zaten. Şu alanda ayrı bir alan olarak.
Verandada tabii barbekü alanımız, ızgara alanımız da hazır ve özledik.
<laughs> Barbekü Ali Bey'in hemen. Yani özledik.
Ama hala mangal yasak. Ama kendi evimdeyim abi, yaparım değil mi?
<laughs> Tabii canım.
Buradaysa. <laughs> Evet, piknik alanları yasak herhalde.
Yani ki zaten <laughs>
Yani piknik alanları açıldı ama mangal yakmak yasak. Yasak devam ediyor.
yasak mı?
Evet, yasak devam ediyor.
O zaman piknik alanlarının açılmasının bir anlamı yok ki. Yani piknik demek mangal demek.
Evet, neyse. Şimdi villamız çok büyük.
En azından Ali Bey için. <laughs>
Hızlı bir şekilde dolaşalım.
Evet. Girişimize baktığımız zaman sağ tarafta bize yine bir doğal ahşapla kaplama yapılmış. Sol tarafta ise doğal taş kullanılmış. Yani istenilirse şu alanda bir kapalı alan oluşturulup bence bir korunumlu hol olması gerekiyor. Çünkü kışın direkt kapı açıldığında en azından sıcak soğuk olayını o alan biraz kırmış oluyor diye düşünüyorum. Evet, kapımızın dış tarafında yine doğal ahşaptan kullanılmış, kaplama yapılmış. İç tarafında ise zaten artık bu iki renkli kapı olayları güzel. Dış tarafı ayrı, iç tarafı ayrı. Birbiriyle bütün sağlıyor. Kapıyı kapattığımızda şu an komple Açık renk, beyaz renk gayet güzel. Girdiğimiz zaman sağ tarafta vestiyer alanımız var. Sol tarafta oturma odamız var. Tekrar sağ tarafta mutfağımız var ve Ali Bey'in arkasında salonumuz ve Ali Bey'in tekrar arkasında ise lavabomuz mevcut şu şekilde. Daha sonra merdivenimiz var, aşağı katımız ve üst katımız var.
Evet.
Oraları da çıktıkça inceleyeceğiz. Yerlerde açık renk seramik kullanılmış. 60'a 120 sanırım bunların da ölçüsü. Süpürgelikler yine gayet yeterli bir yüksekliği olan süpürgelik kullanılmış. Güzel olmuş. Duvar renkleri ise açık renk tonu kullanıldığında komple bütün halde bence çok hoş olmuş. Yani şu alanda girdiğiniz zaman şöyle yeterli bir genişlikte, aslında dar değil. Vestiyerimiz var. 4 kapaklı. Kapakların da genişliği büyük. Şu şekilde açtığımız zaman ise orta kısımda askı alanımız var. Üstte raflı bir alanımız var. Burada orta kısımda şu şekilde bir dresuar yapılmış. Arkasında ayna, alt kısmında da ayna kullanılmış. Ortada ise Ali Bey'in işte girdiği zaman deyip anahtarı fırlatı.
Tabii anahtar, çanta koyacağımız yer çok lazım ya. Yani böyle girer girmez buradan alacağım, bırakacağım.
Evet. Güzel olmuş. Yani ekstradan bir dresuar alıp konulmaya gerek yok.
Yani. Evet, koymaya.
Yani bütün halde olmuş. Bence güzel de olmuş şu şekilde. Bu tarafı açıyoruz. Bu tarafta da yine raflı bir yer olarak tasarlanmış. Kulplar da bu arada çok tatlı, çok hoş olmuş. Etrafında antrasit renk kullanılmış. Ortadaki beyaz renk kullanılan vestiyeri gayet ortaya çıkarmış, patlatmış bile <laughs> diyebilirim yani.
Evet. Alarm var. Ondan sonra monitör var. Monitöre bakalım, kameraya bakalım. Acaba çalışıyor mu? Şu an çalışmıyor.
Evet, kayıt yapamamış.
Kapı paneli demiş. Bakalım blok. Ha, gösteriyor.
Kapı.
Evet.
Evet, gösteriyor.
Dışarıya şu an görüyoruz. Kapı girişini görebiliyoruz. Orada bir araba gidiyor. Multitech'in bu şekilde bir panelini buraya da uygulamışlar.
Şimdi o zaman sol tarafta oturma odasına geçelim. Evet, oturma odasına girdik. Oturma odamızın yerlerine koyu renk laminat parke kullanılmış. Duvarlarda açık renk bir boya kullanılmış. Gördüğünüz gibi süpürgeliklerin yüksekliği de yeterli bir yükseklikte. Tavanda ise dört taraflı bir asma tavan kullanılmış. Gayet şık. Büyüklüğü de bence yeterli büyüklüğü.
Evet, burası 19 metrekare oturma odası.
Yani bence yeterli de bir büyüklüğü var zaten.
Evet. Tabi buraya isterseniz duvar kağıdı yaptırabilirsiniz. O sizin seçiminize bırakıldığı için zaten diğer dairede o şekilde veriliyor.
Tercih.
Siz istediğiniz duvar kağıdını yaptırabilirsiniz.
Evet.
Devam edelim.
Hadi bakalım. Lavaboya geçelim. Ondan sonra mutfağa geçelim.
Ve isterseniz buraya asansör yaptırabiliyorsunuz.
Evet.
Bu alan boş. Arkası boş. Asansör yaptırmak için orada bir alan var.
Yer hazır. Evet.
Evet.
Evet, lavaboya geldiğimizde ise karşıda şu şekilde bir Hilton lavabo şeklinde burada bir tezgah var. Bunun üstüne istediğiniz şekilde bir lavabo konumlandırılabilir. Alt tarafı şöyle çekmeceli olarak dolap. Üst tarafta ise büyük kare bir ayna kullanılmış. Lavabonun üst tarafında ise bir asma tavan mevcut burada da. Ve en çok sevdiğim bölüm.
Mutfak. <laughs> Antrasit ve beyaz rengin ortaya çıktığı bir mutfak.
Evet, bu arada mutfak 28 metrekare.
Villalarda olmazsa olmaz ada tezgah.
Bring me back to the time when our hearts unite. Bring me back to the time when our hearts unite. Laying in your bed, fighting ghosts in my head. Wish that I could let you go. Remember all we had. How could we get this bad? Where did we lose our glow? You live, you learn. When your heart.
Burada yemek alanı için bir bölüm bırakılmış. Pencere büyüklüğü içeriye gün ışığının girmesi için yeterli bir büyüklükte. Yani buraya çok rahat bir yemek masası sığabilir. Evet, mutfağın orta kısmında ise bir asma tavan kullanılmış ama çift katlı bir asma tavan şeklinde görünüyor. Asma tavanın ortasında ise çıta detaylı bir desen verilmiş. Evet, buradan da yine dışarı veranda alanına çıkabiliyoruz. Direkt bahçeye açtığımız zaman kuş sesleri bile geliyor içeriye. <laughs> Şu alanda benim en çok hoşuma giden detaylardan birisi de bu bence. Burada bir korkuluk, aşağıda bir oda ve karşısı cam. Yani çok güzel. Böyle sessiz, zaten sessiz durunca kuş sesleri de geliyor. Yani ki şu iki yanda antrasit renk kullanılmasına rağmen çok ferah duruyor. İçerisini boğmamış.
Evet, birbirlerine uyumlu olmuş.
Güzel olmuş.
Geçen hafta gezdiğimiz 33. bölümdeki villaya benziyor. Ama burası biraz daha büyük. Biraz daha farklılıkları var. Evet, salona girişte bu şekilde sürgülü kapı kullanmışlar. Bu da gayet güzel olmuş bence.
Yani alandan tasarruf sağlamak için çok da güzel.
Evet.
Yani
Salon 48 metrekare. Evet.
buraya baktığımız zaman yerlerde yine koyu renk laminant parke kullanılmış. Açık renk tabi yüksekliği yeterli olan bir süpürgelik kullanılmış. Duvarın bir tarafında antrasit renk kullanılmış. Aynı şekilde onlarda da çıta detayları kullanılmış. Hoş olmuş. Tavana baktığımızda ise iki katlı görünen bir asma tavan kullanılmış. Şu giriş alanının bir de ön tarafında asma tavan var. LED aydınlatma. O da bence çok tatlı. Çok da güzel durmuş.
Tabii buranın döşeli halini merak ediyoruz.
Evet.
Alırsanız burayı da güzelce bir yerleştirirseniz merak ediyoruz. Gelelim bir çekelim.
Evet. <laughs> Yani orta kapıdan direkt verandaya çıkıyoruz. İki yan tarafta ise açılmayan pencerelerimiz var. Bu yan tarafta da yine penceremiz var. Bu yan taraftaki penceremiz açılıyor ama. Salonumuzu da inceledik. Şimdi üst kata çıkalım. Alt katı sonra çekelim. Hadi bakalım.
Burası aslında çatı katı. Yani çıktığımız yer. Burası bu şekilde değerlendirilmiş, yüksek tavan yapılmış. Yani çatıda değiliz aslında. Tabii tavanlar yine çatı şeklinde.
Evet, merdivenden çıktığımız zaman sağ tarafta lavabomuz var. Onun yan tarafında bir çocuk odası, onun yan tarafında tekrar bir çocuk odası. Merdivenden çıkınca sol tarafımızda ise bir ebeveyn yatak odamız var. Banyodan başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Banyoya geldiğimiz zaman iki yükseklikte bir dolap yapılmış. Üst tarafına siz isteğinize göre lavabo koyabileceksiniz. Dolapların alt tarafı ise çekmeceli. Yine aynı şekilde. Burada da sürgülü şekilde bir duşakabin alanı var. Şu şekilde.
Biraz karanlık, çok göremeyeceğiz.
Evet. Büyüklüğü de bence yeterli.
Evet.
Yani çok temizlemeyle uğraşmayacaksınız. Evet, buradan çıkalım. O zaman çocuk odasına. Burada da çok tatlı bir çocuk odası var. Kaç metrekareydi Ali Bey burası?
Burası 15 metrekare.
Evet, 15 metre. Bir de ben bir detayı daha söylemek istiyorum. Yani çıktığımız alandaki yerde de odalarda da laminat parke kullanılmış, seramik kullanılmamış. Zaten açık renk, grili, gri geçişleri olan bir laminat parke kullanıldığı için de çok da ferah durmuş, çok beyaz göstermiş içerisini. Çatı şeklinde üst taraf. İki tarafta ise asma tavan var, led aydınlatmaların olduğu, kullanıldığı. Bu tarafta ise bu şekilde korkuluklu, <laughs> yüksek korkuluğu olan bir balkon mevcut. Şu şekilde.
Tabii burası çatı olduğu için bu şekildeki bir alanı da balkon olarak ayırmışlar.
Şimdi ben şöyle.
Evet, bu arada komşuya bakalım. Asmalar var. Var, kiraz var, erik var. Her şey var.
Var da var.
Kayısı var. Komşu iyi.
Yani ne demişler? Ev alma komşu al diye.
Tabii öyle.
Yani.
Buradan çıkıyoruz. Sağ tarafımızda diğer çocuk odası var.
Ali Bey, hadi güle güle.
Burası da 16 metrekare. Dışarıya bir bakalım yine. Ne güzel ya, çocuk odasının manzarası çok güzel yani.
Evet.
Havuz var. Şöyle bir açıp göstereyim. Tam gözükmemiş olabilir. Yani güzel bir manzarası var.
Ali Bey, sizden dinlemek istiyorum burası.
Diğer çocuk odasının aynısı. Değil tabii. Diğer çocuk odasında çatı detayı var ama burası düz bir tavan ve asma tavan uygulamışlar. LED aydınlatmalar var. Devam edelim. Ebeveyn yatak odasını size bırakıyorum.
Devam edelim. Hadi. Evet, hadi bakalım.
Burası 24 metrekare bir yatak odası ve gayet güzel.
Diğer çocuk odasında kullanılan çatı aynı şekilde burada da kullanılmış. Bence çok hoş duruyor ya. Çatı bölümünde çıta detaylar kullanılmış, düz bırakılmamış. Karşı tarafta ise 3 kapaklı bir pencere kullanılmış. Şu şekilde açabiliyoruz.
Evet.
Oo, mis gibi.
Buradan nereye bakıyoruz?
Kuşlara.
Geçen haftaki 33. bölüm şu karşıdaki villalar. Direkt karşımızdaki olanlar. Yani şöyle göstereyim, şöyle gösteriyorlar. Tam burası. <laughs> Evet, parmağımı koydum ya. Buranın da güzel bir manzarası var.
Evet.
Evet, yemyeşil ya işte Konya'mız. Şu karşı tarafta yukarıda şurası gösterebiliyor muyum? Evet. Necmettin Erbakan Üniversitesi.
Onun sol tarafında kalan yerde Takkeli Dağ'dı değil mi?
Evet, şurası da, dur bakalım gösterebiliyor muyuz? Şurası da Takkeli Dağı.
Evet, şimdi buradan sizinle şöyle bir alana giriyoruz. Burasına iki taraflı dolap yaptırabilirsiniz. İşte eşya koymaya çok rahat kullanırsınız ama giyinme odası olarak burasını düşünmeyin. Daha büyük bir yer zaten göstereceğim. Sadece buraya da ekstradan dolap yaptırıp yine değerlendirebilirsiniz. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Sağ tarafımda köşede bir duşakabin kullanılmış. Burada yine lavabo için bir dolap alanımız var. Üst tarafta ise büyük bir aynamız mevcut. Bu arka tarafında ise klozet alanımız var. Ebeveyn yatak odasında bir oda daha var. Burada hem ütünüzü de yapabilirsiniz hem giyinme odası şeklinde de kullanabilirsiniz. Yani genişliği büyük.
Evet. Sanırım burayı giyinme odası olarak kullanırlar gibi geliyor.
Yani o da olabilir. Ütü de yapılabilir.
Tabii ütü odası da, çamaşır odası da olabilir. Gidelim.
Bodrum katına gidiyoruz.
Bring me back to the time when our hearts
Bodrum katında ışıkların yanmamasına rağmen gördüğünüz gibi çok güzel bir gün ışığı var burada. Sağ tarafta lavabomuz var. Onun yan tarafında Türk hamamı ve saunamız var. Onun karşısında bir odamız. Onun yan tarafında tekrar bir odamız. Şu alanda ise gördüğünüz gibi gün ışığının içeriye aldığı işte kış bahçesi olarak da kullanabileceğiniz bir alan. Burada da
Yukarıdaki salonun tam aşağısı burası.
alt tarafı.
Evet, o yüzden gayet büyük bir bölüm var. Burası işte sinema odası olabilir, hobi odası olabilir, fitness için şu karşı taraf olabilir. Evet, burası çok güzel bir alan. Yani kış bahçesi olabilir, kışın, yani burası çok güzel döşenebilir ya.
Evet. Evet.
Örneklerini bekliyoruz, yorumlara da bekliyoruz. Bu arada bizi Instagram hesabımızdan da takip etmeyi unutmayın. Onu da kısaca bir hatırlatmak istedim.
Evet. Ara hatırladım.
Ben şuradan yukarı tarafı da size göstermiş olayım. Salonun tamamı altı. Burası da geniş bir açıklık var burada.
Yukarıdaki korkuluk alanından baktığımız yer.
Evet.
Bugün de yine güzel bir projenin sonuna geldik. Konya'nın Meram ilçesindeydik. Kuş cıvıltıları içinde çok güzel bir villayı gezdik sizlerle beraber. Ben size yine tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın diyorum. Haftaya tekrar bir başka projede görüşmek üzere.
How could we get this bad?
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Where did we lose our glow? You live, you learn. When your heart is set to burn, fading away until the light will return. Someone bring me back to the time when our hearts unite.